Reis Borsa kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Borsada hisse senedi alırken işlem esasları konusunu anlatacağım. Şimdi bazı arkadaşlar hisse senedi alırken hangi pazarda olduğuna bakmıyorlar. Pazar yapılarına nasıl bakılacağını birkaç videoda anlatmıştım. Diğer videolarımı izlerse görecektir. Şimdi işlem esasları malum 1 Ocak itibariyle değişikliklere uğradı. Bazıları şu an hemen uygulamaya geçildi. Bazılarında ikinci bir talimat gelirse o zaman uygulamaya geçileceğini söylediler. Şimdi basit şekilde anlatmak istiyorum size bunu. 5 tane pazarımız var arkadaşlar. Nedir bu pazarlarımızın isimleri? Yıldız Pazar, Ana Pazar, Alt Pazar, Yakın İzleme Pazarı, Piyasa Öncesi İşlem Pazarı. Bu 5 pazar arkadaşlar. Şimdi bunda işlem esaslarından kastettiğim şey şu arkadaşlar. Şimdi bu 5 pazarın 3'ünde sürekli işlem var. Nedir bu sürekli işlem? Sabah saat 9.55'te işlemler başlar. Yatırımcılar alım yaparlar, satım yaparlar. Sürekli verileri görürler. Değil mi? Ama yakın izleme pazarında bu durum böyle değil. Piyasa öncesi işlem pazarında bu durum böyle değil. Şimdi bunlar orijinal hali. Bunların içerisinde bu pazarlarda yer alan hisse senetlerinden bazılarına tedbir kararı getirilir. Örnek veriyorum, Yıldız Pazar, Ana Pazar, Alt Pazar'da bir bakmışsınız tek fiyat işlem görmüştür. Sürekli işleme ara verilmiş olabilir. Bunun dışında bütün pazar yapısında böyledir. Yakın izleme pazarı ve piyasa öncesi işlem pazarında arkadaşlar günde 5 kez işlem yapılır. Yani tek fiyat 5 kez işlem uygulanır bunlarda. Bu sabittir. Hiçbir zaman kalkmayacak arkadaşlar. Sabah 9.55 ilk veriyi o zaman görürsünüz. İlk alış satışları o zaman eşleşmiş olur. Yani o an gerçekleşir. İkincisi saat 12.55'te. Üçüncüsü 13.55'te. Dördüncüsü 17.55'te. Beşincisi arkadaşlar 18.05'te işlem olarak gözükür. Yani bu günde 5 kez olan bir şey. Yakın izleme ve piyasa öncesi pazarda. Şimdi bakıyorum arkadaşlar, yani yatırımcımız hiç okumuyor, hiç bakmıyor, hiç araştırmıyor. Adam hisse senedi almış. Diyor ki bu hisse senedinde brüt takas mı var? Yani sanki hisse senedine böyle bir tedbir gelmiş gibi davranıyor ama kardeşim hiç mi bakmadın? Alt pazarda, yakın izlemede, piyasa öncesi pazarda zaten brüt takas sabit. Yıldız ana pazarda yok brüt takas. Bunlara da tedbir olarak getirtilebilir. Orası ayrı bir şey. Ama bu alt pazar, yakın izleme ve piyasa öncesinde sabit olan bir uygulama brüt takas.
Sonra bir bakıyorum piyasa öncesi işlem gören bir hisse senedinin altına adam yorum atmış. Diyor ki arkadaşlar devre mi kesti? Yani o kadar uzak ki bu işlemlerden. Yani yakın izleme ve piyasa öncesindeki bu tek fiyat uygulamasının olduğu hisselerde devre kesme diye bir şey yok arkadaşlar. Zaten günde 5 defa işlem yapılıyor burada. Ama adam bilmiyor bunu haliyle tabii. O yüzden ilk önce hangi pazarda işlem yaptığınızda hangi hissenin hangi pazarda olduğunu bir öğrenin. Yani şu ana kadar elinizdeki portföyünüzde hangi hisseler varsa bir açın bakın. Bilin yani hangisi hangi pazarda. Açığa satış ve kredili işlemi anlattım arkadaşlar. Bununla ilgili bir video var zaten şu an izleyebilirsiniz. Yıldız Pazar'da normalde var açığa satış. Ana pazarda da var kredili işlem. Alt pazar ve yakın izleme piyasa öncesinde yok arkadaşlar. Ama Borsa İstanbul bir tedbir aldı. Ne dedi? BIST 30 dışında şu an dedi açığa satış işlemlerine ben dedi izin vermiyorum dedi. Ancak ikinci bir yazı gelirse o zaman tekrardan açığa satış işlemlerini devam ettirir. Şimdi bu açığa satış ve kredili işlem olan yerlerde de yani örnek veriyorum BIST 30'da ya da Yıldız Pazar, ana pazarda normalde buralarda uygulanıyor ya bu. Şöyle bir durum var. Tedbir kararı getirilirse bir hisseye, yani o hisse için bu hissede açığa satış ve kredili işlem yasaklanmış derse yasaklanabilir bir şey yani bu. Yani bu pazarların orijinalinde olan şeyler tedbirle kaldırılabilir. Brüt takas yoktur. Tedbir getirilir. Brüt takas gelir. Diğer önemli olan konu şu an uygulamaya geçmedi arkadaşlar. Bütün pazarlarımızda bizim malum fiyat marjımız %10. Ama normalde 1 Ocak itibariyle bu işlem esasları değişmişti. Yakın izleme piyasa öncesi alt pazarda %10 marjı vardı. Yani nötrden tavana kadar %10 yükselebilirdi hisseler. %10 düşebilirdi. Ana pazar için bunu %15 yapmışlardı. Yıldız pazar için %20 yapmışlardı. Ama şu anki uygulama gereği bütün hisse senetlerine fiyat marjını %10 olarak uyguluyorlar. Ya inşallah bu şekilde kalır. Ben şahsen %20, %15 olmasını istemiyorum. Sebebi bizim piyasamız çok oynak bu konularda. Yatırımcı bundan ve bu Covid ile birlikte çok ciddi bir yatırımcı geldi borsamıza. Yatırımcı bu konuda çok mağdur olabileceğini düşünüyorum. En azından %10 kimseyi üzmez bir rakam. Benim için %10 daha mantıklı geliyor. Yabancı borsalarda biliyorsunuz bu sınır yok. Bunu bir risk haline getirebiliyorlar bazı hisse senetlerinde. Devre kesici dediğimiz olay var. Şimdi yakın izleme ve piyasa öncesinde devre kesme olayı yok dedik arkadaşlar. Ama alt pazar, ana pazar, yıldız pazarda devre kesme var. Bunlar da arkadaşlar devre kesici tetikleme oranı dediğimiz bir oran var. Alt pazarda %5 hisse değişiklik gösterirse devre kesici tetiklemiş olur, devre keser hisse arkadaşlar.
Bu alt pazarda 15 dakika sürer. Ana pazarda da 15 dakika sürer. Yıldız pazarda 5 dakika. Bu 15 dakikada arkadaşlar işlem yapılır. Sanki tek fiyatmış gibi. Son 2 dakika, düzeltiyorum, 15 dakika bittikten sonra 2 dakika devre kesici sonrasında eşleştirme süresidir. Rakamlar netleşir. Siz o ara derinlikten görürsünüz tabii hangi kademelerde ne kadar alış var, ne kadar satış var. Size gösterir. 2 dakika sonunda sürekli işleme geçer arkadaşlar. Veri kısıtlaması dediğimiz bir durum var şimdi. Bu yakın izleme pazarı ve piyasa öncesi pazarda yok arkadaşlar. Yani veri kısıtlaması var, düzeltiyorum. Veri görebileceğiniz pazar yıldız pazarla ana pazar. Alt pazarda da kısıtlı bu durum. Nedir bu arkadaşlar? 09.40 ile 50 arasında, şimdi malum bütün hisselere 1 Mart itibariyle bir tedbir geldi. Bütün hisseler son 5 dakika kala, yani 09.50-55 arasında veri kısıtlamasına girecek. Göremeyeceğiz kimin ne alış yaptığını, ne satış yaptığını. Emir iptal de edemeyecekler o son 5 dakikada. Bunu da zaten bu işlem esaslarında 1 Ocak'ta söylemişti bize. Şimdi bu veri kısıtlaması dediğimiz konu 0.40 ile 0.50 arasında yıldız pazar ana pazarda biz görebiliyorduk. Yani şu anki güncel rakam, kim o rakamdan ne kadar almak istiyor, ne kadarı gerçekleşmiş, ne kadar satışta bekliyor. Yani bir öndeki o tek fiyattaki satış rakamını görebiliyorduk. Devre kesince de bunları görebiliyoruz biz. Yıldız pazar ana pazarda görebiliyoruz. Bunlara tedbir getirtilebiliyor bazen. Bazı hisse senetlerine diyor ki veri kısıtlaması olsun diyor. Bu o zaman gözükmüyor. Tabii bu bazen yatırımcının lehine oluyor ama bazen de gerçekten çok değişik şekilde insanları etkileyebiliyorlar orada. Örnek veriyorum, nasıl bir suistimal ediliyordu bu? Seansın açılmasına işte son 10 dakika kala bir bakıyorsunuz hisse tavan. Çok ciddi bir alış yazılmış. Ve ne oluyordu? Yatırımcı hemen peşine kuyruk oluyordu. Ben de alayım diyordu. Son 1 dakika kala, son 2 dakika kala bir bakıyordunuz alışlar iptal olmuş. Satış artmış. Ne oluyordu? İşlem birden bir açılıyordu. Bir sürü yukarıdan çok yüksek rakamlardan lotu yatırımcı almış oluyordu. O alışlar ne olmuştu? Bizi kandırmış oluyorlardı. Bunun önüne geçmiş oldular. Güzel bir uygulama oldu. İşlem esasları bu arkadaşlar. Yani artık bu ayıp ya. Ben ayıp olarak kabul ediyorum. Yani sonuçta sen buraya bir sermayeni yatırmışsın. İşlem yapıyorsun burada. Yani elindeki portföyündeki hisse senedi hangi pazarda onu bilmiyorsun. Bu çok aciz bir durum yani. En kısa sürede, yani şu videodan sonra arkadaşlar portföyünüzde bilmediğiniz pazar yapısını bilmediğiniz hisse senedi olmasın. Hemen açın. Hangi hisse hangi pazardaymış. Bakın iki tane videom var bununla alakalı. Matrix Mobile Pazar yapısına nasıl bakıyoruz? İki tane uygulama var. Bunları hemen izleyin. Nasıl bakacağınızı görün. Hisse senetleriniz hangi pazardaymış? İşlem esasları neymiş? Bu videodan öğrenmiş oldunuz. Yani bakıyorum adam yani neyine geldin kardeşim o zaman sen borsaya yatırım yaptın ya. Gelmişsin yakın izleme pazarından hisse senedi alıyorsun. Diyorsun ki devre mi kesti? Gidiyorsun alt pazar hissesi alıyorsun. Kardeşim aldım ben bunu satamıyorum diyorsun. Niye? Brüt takas var. Buna diyorsun ki brüt takas cezası ne zaman bitiyor diyorsun. Ceza ile tedbir ayırt edemiyordu adamlar. Ya ora bir de tedbir de değil aslında. Alt pazarın tamamında olan bir uygulama bu. Adam onu bilmiyor. O yüzden arkadaşlar ne yaptığımızı bilmemiz lazım. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videolarım böyle bu şekilde devam edecek. Bunun sonu yok arkadaşlar. Her gün, her hafta, her ay sürekli yeni uygulamalar, yeni kurallar geliyor. O yüzden böyle YouTube kanallarını takip ederseniz sizin için faydası olur. Ücretli yerler değil buralar. Gördüğünüz gibi basitçe hemen ulaşıp videoları izleyebiliyorsunuz. Aynı zamanda arkadaşlar arkadaşlarınızı da uyarın. Yeni borsaya başlamış olan çok insan var. Yani video izlemeden, yani yazı okumadan sermayelerini riske atmasınlar. En azından neyin ne olduğunu bilsinler. Yatırım yaparken onlara dikkat etsinler. Yani biz burada yatırım danışmanı değiliz ama yani şu işlem esaslarını da anlatsın birisi yani. Bakıyorum yani Borsa İstanbul düştü diyor adam da neyi düştü kardeşim, adam neyin düştüğünü bilmiyor ki. Yani oradaki o rakamın azaldığını görüyor ama bu neye tekabül ediyor? Neye göre değerlendiriliyor bilmiyor. Ya da aldığı hisse senedinin hangi pazarda olduğunu bilmiyor. Bir bakıyor, aa diyor tavan diyor, ben aldım diyor bu hisseyi. Bir bakıyorsun 1 milyon lot alıcı bekliyor tavanda hazır. Tavanda bekleyenler de üzülüyor. Ya bugün alamadım ben. Keşke alsaydım da ben kazansaydım diyor. Akşamleyin bir bakıyorsunuz bir kap gelmiş. Yakın izleme pazarındaki hisseyi kotasyondan çıkarmışlar. Yok. Paran uçtu arkadaşım. Bitti paran. Gitti. Yani o yüzden neye yatırım yaptığınızı iyi bilmemiz gerekiyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.